Dün Amerikan hisse senedi piyasaları oldukça kuvvetli bir performansı geride bıraktı. Tarihinde ilk kez 4000 seviyesinin üzerine çıkan S&P 500 endeksi, teknoloji hisselerinde geri gelen risk iştahı ile birlikte %1.18 oranında değer kazandı. Dow Jones ve Nasdaq endeksleri ise seansı sırasıyla %0.52 ve %1.18 oranlarında primlerle tamamladı. Amerika ve Avrupa hisse senedi piyasaları bugünse Paskalya tatili nedeniyle kapalı olacak. Avrupa endekslerinin de ralliye katıldığı seansta DAX, Euro Stoxx 50 ve FTSE 100 endeksleri seansı sırasıyla %0.66, %0.35 ve %0.68 oranlarında kazanımlarla sonlandırdı. Çin Merkez Bankası ise dün ülkede yıllar içinde biriken finansal riskler ve deniz aşırı belirsizliklerden kaynaklanan şoklar konusunda uyarıda bulundu. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörün 8'i günü kazanımlarla tamamlarken, altyapı ve temel tüketim sektörlerinde %0.2 civarında kayıplar görüldü. Enerji, iletişim hizmetleri ve teknoloji hisselerinde %2'nin üzerinde görülen alımlar endeksi yukarı taşıdı. DAX endeksinde yer alan 10 sektörün 7'si ise günü kazanımlarla sonlandırırken, sağlık ve temel tüketim hisselerinde sırasıyla %0.81 ve %0.69 oranlarında görülen geri çekilmeler endeksi baskıladı. Teknoloji ve gayrimenkul sektörleri sırasıyla %1.95 ve %1.86 oranlarında değer kazanarak endeksi yukarı taşıdı. Amerika tarafında duyurulan haftalık bazda işsizlik başvuruları 675 bin seviyesinde yer alan beklentilerin üzerinde 719 bin olarak duyurulurken, Mart ayı PMI imalat verisinde revizyona gidilmedi. Aylık bazda ISM imalat endeksi ise tahminlerin oldukça üzerinde 64.7 olarak açıklandı. Almanya Mart ayı imalat verisinde bir revizyona gidilmezken, İtalya PMI verisi beklentilere paralel 59.8 seviyesinde gerçekleşti. Paskalya tatili sebebiyle piyasaların kapalı olduğu ya da erken kapanış yapacağı haftanın son gününde Amerika'nın paylaşacağı tarım dışı istihdam raporu takip ediliyor olacak. Dolar, Amerika tatili öncesinde kar satışlarıyla beraber tüm G10 para birimleri karşısında değer kaybetti. Yaklaşık bir aydır yükseliş trendinde olan dolar endeksi gün içinde en yüksek 93.34 seviyesini gördü ve Amerikan faizlerindeki düşüşe de paralel olarak 92.90 seviyelerine geriledi. Güne 1.17.30 seviyesinden başlayan Euro-dolar paritesi gün içinde en düşük 1.17.13, en yüksekse 1.17.80 seviyesini gördü ve Amerika seansını 1.17.75 seviyesinden %0.38 değer kazanarak sonlandırdı. 1.37.83 seviyesinden açılış yapan sterlin dolar paritesi gün içinde en düşük 1.37.46, en yüksek 1.38.37 seviyesini gördü ve 1.38.34 seviyesinden %0.37 değer kazanarak seansı sonlandırdı. Dolardaki tepki satışlarına paralel olarak spot altında alımlar hızlandı ve %1.22 değer kazanarak hafta başındaki seviyelerine yakın olan 1728 dolar seviyesinden günü sonlandırdı. 1723 dolar seviyesinde bulunan 20 günlük hareketli ortalama seviyesinin üstüne çıkmasının ardından 50 günlük hareketli ortalaması olan 1772 dolar hedeflenebilir.
Spot altındaki harekete paralel olarak hafta başındaki seviyelerine geri dönen spot gümüşte 24.86 dolarda bulunan 200 günlük ortalamasının üzerinde kalmayı başardı ve günü %2.04 değer kazanarak 24.91 dolar seviyesinden sonlandırdı. Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri %1.75 seviyesinde tepe yaptıktan sonra global risk iştahındaki artışla beraber dün 7 baz puan gerileyerek %1.67 seviyesinden kapanış yaptı. Avrupa bölgesi tahvillerinin tümünde de benzer şekilde oldukça pozitif bir seyir hakimdi. Almanya 10 yıllık tahvilin getirisi 3,5 baz puan gerileyerek eksi %0.330 seviyesinden işlem görürken, İngiltere 10 yıllık tahvilin getirisi 5 baz puan gerileyerek %0.79 seviyesinden günü sonlandırdı. Türk Hazine Euro tahvilleri hem global risk iştahındaki artış hem de Türk lirasındaki değer kazancı sebebiyle gün genelinde alıcılı işlem gördü. Getiri eğrisinde kısa ve orta vadede 25 ila 30 baz puanlık daralma kaydedilirken uzun tarafta daha sınırlı kaldı. 5 ve 10 yıl vadeli kıymetler sırasıyla %6.11 ve %6.92 bölgesinde kapanış yaparken 5 yıllık ülke risk primi 15 baz puan gerileyerek 459 seviyesinden işlem gördü ve diğer gelişmekte olan ülkelere göre daha güçlü performans sergiledi. Şirket ve banka tarafında alımlar hazine kıymetlerine göre daha sınırlı kalsa da yine pozitif seyir hakimdi. Likidite özellikle sermaye benzeri kıymetlerde sınırlı kalmaya devam ederken talebin artmasıyla senior kıymetlerde de azaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.